Sosyal medya sanıldığı kadar masum değil, ortam sanal olsa da hayatın ta kendisi olarak karşımıza çıkıyor.
Dünya devletleri sosyal medyanın çocuklar üzerinde bıraktığı olumsuz etkiler nedeniyle yeni kararlar alıyor. Son olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida Eyaleti Temsilciler Meclisi, 16 yaş altındaki çocukların ailelerinin onayına bakılmaksızın sosyal medya kullanımının yasaklanmasına yönelik yasa tasarısını kabul etti.
Çocukların ciddi manada zihinsel ve fiziksel gelişiminden tutun, çocukların kısa yoldan para kazanması, çocukların işte okul başarısının, ders başarısının düşmesi, asosyal bireyler haline gelmesi konusunda sosyal medyanın çok ciddi manada olumsuz etkilerinin olduğunun sürekli altı çiziliyordu. Fakat bu yasayla birlikte, bu kararla birlikte artık bundan sonra emsal teşkili olacak. Bundan sonra farklı ülkelerde de bu tarz müeyyidelerin, bu tarz yaptırımların uygulanması söz konusu olacak.
Tabii bu durum sosyal medya devlerinin pek hoşuna gitmedi.
Sosyal medya şirketleri çocuklardan faydalanıyorlar, onların verilerini topluyorlar, işliyorlar ve aslında bir şekilde o mutluluk, o serotonin hormonunu salgılatarak çocukların buralara bağımlı olmasını sağlıyorlardı. Tabii biz sadece çocuklar diyoruz ama çocuklar gelecekte yetişkinler halini almaya başlayacaklar. Bu durum tabii ki bundan sonraki süreçte aile ve toplum yapısının da bozulmasına, yozlaşmasına sebebiyet veriyordu.
Peki benzer bir yasa Türkiye'de de yürürlüğe girmeli mi?
İvedilikle Dijital Mecralar Komisyonu'nun gündemine bu çocuklarla ilgili durumun getirilmesi, bunlarla ilgili kanunlar, yasalar çıkartılması, hatta kurum ve kuruluşların gerekirse MEB, YÖK ve benzeri kurum ve kuruluşlarla, vakıflarla, derneklerle çalıştaylar düzenlenmesi ve bundan sonraki süreçte çocukların gelişimini olumsuz yönde etkileyecek, bu sosyal medya mecralarının olumsuz etkilerini ortadan kaldıracak yaptırımların uygulanması şart.